Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün on dokuz bine kasacağız. Kanalıma hoş geldiniz. on dokuz bin kupa olacağız bugün. Ee, kanalıma abone olursanız böyle videolar daha çok gelir. Ate yüz yirmi dört kanalına abone olun. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şöyle. Evet. Buradaki mücadeleyi yaptınız mı? Ben yapmadım, yapamadım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar, e, bir sonraki hedefimiz e, yirmi, yirmi K. yirmi K'dan sonra ilerleyeceğiz. Benim aslında e, bu kanalda şey oyun adım Ate yüz yirmi dört. Benim Ahmet, e, Ahmet Pro diye bir tane hesabım vardı arkadaşlar. Onda on dokuz bin kupaydım. on dokuz bin kupaya kastım. yirmi bin olacaktım Ahmet Pro hesabında. Bir yıl oyunu bıraktım. Onu bırakmasaydım onu da şu an yirmi altı bin falandım. Ahmet Pro'nun yan hesabı R M Z altmış dört. R M Z altmış dördün ismini de A T yüz yirmi dört diye değiştirdim. Yani bu şu an Ahmet Pro'nun yan hesabı. on sekiz, on beş bin kupalıktı. Hatta oyunu bıraktığımda bu A T yüz yirmi dört on dört bindi. Ben ne bir ara on dokuz işte çok hızlı kastım arkadaşlar on dokuz bini. Adını da değiştirdim. Gel bakayım sen. Bekle. Ara öldüm. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen devam ediyoruz. Evet. İkinci maçımıza giriyoruz. Bugün on dokuz bin kupa olacağız. Olacağız yani. Yapacağız arkadaşlar. Maça girdik. Kit var, Ali var, Kenji, Edgar. Tamam. Şuradaki yükü alacağım direkt.
Hiç kite falan bulaşmayacağım. Ali, Ali karakterine. Onlar sıkıntılı bir karakter. Bak görüyor musun? Direkt atlar. Kaçtı. Kaçmazsam ne olacak? beş kişi kaldı. Ben şurada biraz pusayım arkadaşlar. dört kişi kal üç kişi dört kişi kaldığında çıkacağım. Şurada bir savaş var. Hayır arkadaşlar. Şurada kit var. Tamam. Kit oradayken hemen şuraya geçeyim. Orada kit. Ben bir kişi kalacak. Şöyle. İki, İkinci oldum ben. Ama aynı anda öldük, evet. Tamam. sekiz kupa. Tekrar oynuyorum. İkinci maçımıza girdik. Arkadaşlar yorumlara yazın başka hangi oyun videoları gelsin. Gene aynı ee, e, bu oyun daha çok gelsin yazın, yazabilirsiniz. Hangi oyunu istiyorsanız ona yazın. E, ben çekerim videosunu. Arkadaşlar videolarıma like atmayı unutmayın. O like butonuna basın. Oo. Abi ilk defa Ali'yi öldürdüm. İlk. Bu ilk. Normalde hiç öldüremedim. Neyse. Like butonlarına basmayı unutmayın. Abone ol butonlarına basmayı unutmayın. Ee, her video geldiğinde bildirimleri açarsanız, bildirim tuşlarını açarsanız video geldiğinde direkt önünüze gelir, izlersiniz. İlk izleyen on yoruma zaten biliyorsunuzdur. İlk izleyen, e, ilk yorum atan on kişiye yorumuna kalp atıyorum. Haberiniz olsun. Evet, dört kişi kaldı. Arkadaşlar korku oyunları da çekebilirim. Bir tane hatta video çekeceğim. Hmm, The Baby in Yellow diye biliyorsunuzdur. Onu çekeceğim.
Zehirledi. Şurada Bibi var. Onu krona sıkıştırsak ama öldü sanki. Tamam. Üçüncüye kaç veriyor? İki alaşağım var. Tamam. Oradan sıfırlanacak. yedi kupa geldi. Ee, şu sağ üstte e, tam bir çıkayım. Şu an benim hmm, şey tam on dokuz bin olmam için şey lazım arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar gene gösteriyorum. Bu bizim kulüp dolu. Ben buradayım tamam. Şu en üstteki başkan benim arkadaşım. Ben yakında bir kulüp açacağım. Ee, şuradan I D'mi göstereyim. Oyuncu etiketimi. Şuradan da burayı da okuta, okutabilirsiniz. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hmm, burayı yapmayı unutmayın. Ee, ba- bazıları yapmadığında bozuluyor. Ben ileride belki iyi ödüller olabilir. O yüzden ben hiç bozmadan yapıyorum. Hadi hiç uzatmadan girelim. Hayır. Çift, çift hesaplaşma gireceğiz. Bir tane çift hesaplaşma girelim. Hatta bu çift hesaplaşmayı da şöyle kutuyla değil de şöyle girelim. Şöyle ne kitle girelim. Herkes kitle oynayacak, bize oynayamayacağız mı? <laughs> Ben kiti, kiti iyi oynuyorum bu arada. Onu şimdi size göstereyim. Son maç. <clears throat> Ama bunda da birinci olursak tam on dokuz bin oluyor. Yani. Bakayım, birinci olabiliriz ama çok güçlü olursak. Kenji var. Herhalde yapacağız. Şöyle ben bir saklanayım. Şuraya gireyim. Neyse, bir şey yapamadık. Şu benim adam ölmeseydi iyi olurdu. Arkadaşlar çok kötü oldu. Ama inşallah kupa yemeyiz. Yedik mi? Orası kaç kupa oldu şimdi benim kupam? seksen yedi oldu. Hayır. Ben niye bununla girdim? Neyse bir şey olmaz arkadaşlar, yaparız. O zaman ben buradan bir baz alıp giriyorum ama çift. Evet, çok iyi oynuyorum demiştim ama bu haritada değil. Bu haritayı sevmiyordum ya.
Ay aslında haritayı seviyorum ama Kit'in kupası yüksek. Ben herhalde o düşükken iyi oynuyorum. Şu anda iyi oynuyorum ama şeyde hesaplaşma, hesaplaşmada iyi oynuyorum. Ha, nasıl tutmadı? Neyse. Böyle bir şunu. Şuradan bu ulti kasalım. Gitti. Hayırdır lan sen kimsin? Artık başlıyorum. Arkadaşlar bunu siz, onlar istedi. Bunu siz istediniz. Başlıyorum ben. Hmm, hangisiydi o? Nerede arkadaşlar? En, en iyi oynadığım savaşçı. Sör. Ondan sonra tek hesaplaşma. Bunu onlar istedi. Onu onlar istedi. Bunlar, bunu siz istediniz. En iyi oynadığım savaşçıyı aldım. En sevdiğim savaşçı Surge. Yani Surge. Çık. Herhangi bir hesapta olsun. Çekti mi? Hemen bayağı hemen, hemen kasarım. Çok iyi. Bazı hesaplara görüyorum Surge'ü var yüz kupa iki yüz kupa. Niye kasmıyor oğlum? Herkes kit dolu bu arada. Oğlum ben ne yapacağım, bekleyecek. Atlasam var sıkıntı ya. seksen bir oldu. Arkadaşlar boş ver. Şöyle. Ben bununla oynayayım, bence daha iyi olur. Ben bunda iyiyim arkadaşlar. Stu'yla iyiyiz baba. Arkadaşlar ben bunu şimdi ben bunu öldüreceğim. Biraz güçlüyüm. Şimdi arkadaş falan olmam lazım. Ben şimdi onu öldür, git onu öldür diyeceğim. Bekle nasıl satıyorum onu.
Arkadaşlar satmamanın, e, satmanın zararları görüyorsunuz. Neyse en azından iki kupa kasabiliyoruz Stu'yla. <laughs> Arkadaşlar şimdi bayağı bir kaybettim, güldük ama artık yani bir on dokuz bin kupa olmanın vakti geldi. Ben o zaman öylesine oynamıştım. Yani karakterleri deneyip bir şey kupa kasmaya çalıştım. Ama onları bilerek yapmıştım. Asıl şimdi başlıyorum ben arkadaşlar. O zaman bırakmıştım. Şimdi başladım. Gerçek Stu oynayışım başladı arkadaşlar. Şöyle. Hmm. Ne Draco, tamam. Gelsin. Gelsin baba. Gelsin, ben artık gerçek Dra-, gerçek Draco diyorum. Arkadaşlar orada ben o şeye basm-, e, basamadım. Ekran şey oldu. Ultiye bassaydım kaçıyordum. Tamam. Ay ben başladım zaten. Gerçek Stu oynayışına da ciddi oynuyordum. Sadece tuş ekrana bastım. Şey ultiye ama algılamadı. Benim suçum değil. Yoksa ben şimdi başladım zaten. on dokuz bin olacağım. Videolarımı niye izlemiyorsunuz arkadaşlar? İzleyin. Artık başladım. Ben başladım ben abi. O kim? Ha, Stu mu? Gel. Ben ne yaptım? Ben niye buraya kaçtım? Ali orada. Ali. Ali mi? Ali mi? Oo, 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 oo. Orada. Şu alttan gideyim. Üstte savaşsınlar. Hatta şurada bir iki dakika basayım. Arkadaşlar mesela oyunda şu işareti atarsanız ağlama şeyini kesinlikle kazanıyorsunuz. Siz de deneyin.
Hayır, olamaz. Tamam, bunların ikisi kavga, kavga etsin. Tamam, ikinci oldum. Ulaşığım var. Arkadaşlar çıkıyorum. Bir kere savaş topunda gireceğim. Arkadaşlar şimdi son maça giriyoruz. on dokuz bin. Gelsin. iki bin beş yüz geldi, tamam. Aksesuarı bastım ama kullanmadım. Niye? Hayır ha, tamam. Attı. Arkadaşlar ben niye El Primo'nun şeylerini şöyle yakalanmadım. Top niye burada? Hop. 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 At ortaya. Şunu da bas oraya. Şunları bir sakin. Hmm. Ne oldu lan? Ha. Tamam. Aldık. Arkadaşlar o e, on dokuz bin kupa olduk. Şöyle çıktık. on dokuz bin kupa olduk arkadaşlar. Şöyle üzerine bir maç daha atalım. Uzun zamandır uzun zamandır oynamadığım bir karakteri oynayacağım. Gerçekten uzun zamandır ama. Gerçekten uzun zamandır Mico oynamıyorum. Yok, Mico var. Bakayım başka var mı?
Evet. Brock, Brock oynamıyorum, evet. Brock'la ne girsem? Şöyle gözümü kapatıp sağ kay mesela gözümü kapatıp sağ kaydırıp bir tane tuşa basacağım, onu oynayacağım. Anladın mı? Gözümü kapattım, kaydırdım. Knockout beşe beş. Bu ne? Neyse arkadaşlar, yapacağız. Alırız herhalde. Ama yani neden beşe beş? Sıkıntı değil zaten. Onların Pearl'ü bot herhalde. Yani hızlı yenersek iyi olur. Tamam, bir kişi gitti. Hayır. Onların bro gitti, benim bro. Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Hemen başlayacağım. Arkadaşlar ilk turu kaybettik. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Videoyu hemen başlayacağım. Arkadaşlar ikinci turu kazandık. Şimdi üçüncü tura geçiyoruz. Şöyle. Evet şöyle. Parayı da şöyle. Öldüm. Öleceğim. Öleceğim. on üç canım kaldı. on üç. Arkadaşlar biz ikimiz, Pearl tek kaldı. Şimdi onu da öldürüyoruz, maç bitiyor. Şöyle, şöyle vurdum, maç bitti arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçiyoruz. Bir maçımızda attık. Ne diyorsun? on dokuz bin sekiz kupa. Görüşürüz, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Selamun aleyküm.